Ve sevgili Kova burcu, yükselen Kova ve Ay burcu Kova olanlar 5 Kasım'da İstanbul saatiyle 16.19'da bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay Menkar yıldızıyla kavuşuyor. Bu yıldız krizle birlikte gelen bir farkındalık, bir uyanışa işaret ediyor. Bazı şeyler hayatımızda görünür olabilir ve bu görünürlük bir krizle birlikte tetiklenebilir. Ve bu senin hayatında özellikle ev, aile, evlilik, ev almak, kendi düzenini kurmakla ilgili konularda yaşanabilir gözüküyor. Yaşadığın yerde gerçekten huzurlu muyum sorusu yükselebilir. Belki bir taşınma gündemi oluşabilir veya yaşam düzeninle ilgili bazı şeyleri sorgulayabilirsin ve buralarda bir dönüm noktası yaşanabilir. Aslında sadece bu dolunayın etkisi değil, Kasım ayında asıl Uranüs 29 Boğa'ya girince buralarda böyle şoklarla gelen bazı etkiler olabilir ama bu dolunayda hani böyle çok soft bir geçiş yaparak bazı şeyleri artık sorgulatacak. Ben ne istiyorum? Nasıl bir alanda kendimi huzurlu hissediyorum? Bulunduğum yerde, yaşadığım evde huzuru buluyor muyum? Yoksa yer değiştirmem mi gerekiyor? Aile içi bazı meseleler ortaya çıkabilir veya netleşebilir. Hani aklındaki bir soru işareti belki evliliğinle ilgili, belki evlilik konusuyla ilgili hani sana son noktayı, son kararı getirebilir. Bazı kova burçları ikinci evlilik konusunu bu dönemde düşünebilirler. Bazı kova burçları da hani hiç evlilik düşünmeyenlere bile bu dönem evlilik düşündürtebilir. Ya da belki bugüne kadar hep evlilik istiyordun ama artık şunu diyebilir bazı kovalar: ben hani kendi düzenimi kuracağım ve burada bir yaşam kuracağım kendime diyebilir. Biraz düzenle ilgili, köklerle, aile kavramıyla ilgili bir değişim, bir uyanış, bir farkındalık var gözüküyor. Bir diğer açıdan kariyer alanında sorumluluklar artabilir, işinde parlayabilirsin ama bir taraftan da yaptığım işi hissetmek istiyorum. Yani evet parlıyorum, her şey çok güzel yolunda ama eve geldiğimde de huzur istiyorum diyebilirsin sevgili Kova. Bunun için de bazı değişikliklere gidebilirsin. Dolunay yöneticisi Venüs. Venüs Terazi burcunda olacak. Aslında iyi hissettiği, Venüs'ün iyi çalıştığı bir alan Terazi burcu. Ve Kiron'a karşıt açıda, yani Kiron ne? Yaralı şifacı. Diyor ki bu dönemde içinden geçenleri paylaşma isteğin çok yüksek olacak. Ama bu sözcükler, bu anlatacakların gerçekten kalpten, ruhtan gelirse geçmişte yaşanan bazı şeyleri onarabilir. Veya duygularını bastırmadan doğru şekilde ifade edersen belki geçmişte kırıldığın kalpler, yani kırıldığın, seni kıran kalpler düzelebilir. Hatta bir ilişki yaşamışsındır, kalbin kırılmıştır ama bu yaralı şifacı orayı onarabilir mesajını veriyor. Sadece duygularınla konuşmak, sözcüklerle, ruhunla konuşmak, samimi ve dürüst olmak bu noktada o Kiron'un şifa enerjisini aktifleştirecek gözüküyor. Ve şunu söyleyeceksin belki de sevgili Kova, sen her şeyi mantıkla açıklamaya çok alışkın ve yeteneklisin bu konuda ama hayatında olup biten her şeyi mantığınla açıklayamadığını da göreceksin. Yani evet bu oluyor hayatımda ve ben hiçbir mantıkla bunu açıklayamıyorum da diyebilirsin. Belki bazı şeyleri akışa bırakmak gerekiyor olabilir. Şimdi Venüs aynı zamanda Jüpiter'e de kare açı yapacak. Bu da diyor ki birden fazla iş alanına eğer ki şu anda planlarında varsa etkileşime girebilirsin. Belki bir iş yaparken başka bir işi daha beraberinde yürütebilirsin. Ama her şeye yetişebilir misin? Enerjin her şeye yetişmeye yetecek mi? Veya o işi de yapayım dedin, yapmana değecek mi? Bunu bir sorgula diyor gökyüzünün mesajı sevgili Kova burcu. Şimdi eğer ki canlı görüşmek istersen benimle sorularını sormak, kendi doğum haritan üzerinden görüşme yapmak istersen aşağıdan web sitemize üye olup sorularını gönderebilirsin. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.